Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Serap Paköz'de işlenmeye devam eden Mustafa Yavuzcan dosyasında iki görgü tanığı ortaya çıktı. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görgü tanıklarından birincisi Ercan Bey, o gün saat on iki bir arası Karaman'dan Mut'a giderken Mustafa'nın olduğu noktaya geldiğinde Mustafa'nın ormanlık alandan çıkıp yolun ortasına geldiğini ve trafiği tehlikeye sokacak hareketler yaptığını söyledi. Daha sonra da ormanlık alana tekrar yürüdüğünü belirtti. Mustafa'nın görüldüğü nokta enişte İbrahim'in araçtan indi dediği noktada gözüküyor. Diğer görgü tanığı ise Mustafa'yı yolun ortasında gördüğünü, gözlerinin kapalı olduğunu, bir şey kullanmış gibi hareketler yaptığını söyledi. Yolda bir an durdu ve sonra gitti dedi. Aynı gün başka bir kişi ise saat on üç ve on üç otuz arasında Mustafa'nın yolun kenarında tuhaf hareketler yaptığını belirtti. Şınav çekip koştuğunu, kendisini askeri öğrenci sandığını belirtti. Saat on beş gibi geri döndüğünde yine aynı yerde Mustafa'yı gördüğünü iddia etti. Mustafa'nın bulunduğu ormanlık alanda da mağaralar olduğu belirtiliyor. Emniyet ekipleri bu bölgede arama ve kurtarma çalışmaları hemen başlattı. Gerçekten enişte İbrahim doğru mu söylüyor, yoksa bu görgü tanıkları bu kadar zaman sonra nasıl ortaya çıktı? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Aşağıda bulunan yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.